İkinci bölüm. Hikaye yazmadan yaşamak. Torunumun üniversitesindeki hocalarından biri öğrencilerine cep telefonlarını sınıfa getirmemelerini söylemiş. Torunum o sınıfta ne kadar daha dikkatli ve anda olduğunu fark ettiğinde çok şaşırmış. Yaşıtlarının dikkatlerini toplayamama konusunda derinlemesine ve ciddi bir eğitim aldığını gözlemlemiş. Bence onun bu gözlemi, bu eğilimi tersine çevirmek için onun yaşıtları ve sonraki nesillere anda kalma konusunda ciddi bir eğitim verilmesinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Anda kalmak için çaba gösterdiğinizde kısa bir süre içinde fark edeceğiniz şeylerden biri yazdığınız hikayenin ne kadar inatçı olduğudur. Alışkanlık haline gelen hikayeleriyle eğilimlerimiz geleneksel Budist metinlerinde bilinçaltındaki tohumlar olarak betimlenir. Doğru sebepler ve koşullar bir araya geldiğinde önceden var olan bu eğilimler mantar gibi her yerden biterler. Çilemizin gerçek kaynağının bu eğilimler olduğunu ve bunları tetikleyen şeyler olmadığını düşünmek faydalı olur. Eski kocam ile ilgili bir rüya görmüştüm. Evde sakin bir akşam geçirmek üzere hazırlanırken tanımadığım altı tane misafirle eve gelmiş ve onları benimle bırakıp ortadan kaybolmuştu. Çok sinirlenmiştim. Uyandığımda pişmanlık içerisinde, öfkeyle işim bitti sanıyordum. Anlaşılan bu eğilimden kurtulamamışım diye düşündüm. Sonra bir gün önce yaşadığım bir olayı düşünmeye başladım ve tekrar sinirlendim. Bu deneyim sayesinde frene basabilmiş ve uyku ya da uyanıklık arasında bir fark olmadığını fark etmiştim. Dikkatimizi vermemiz gereken şey filmimizin içeriği değil, projektördür. Acımızın kaynağı yaşadığımız hikaye değildir. Bu hikayeyi yazma eğilimimizdir. Kendimize acıma eğilimimiz, kıskanma eğilimimiz, öfke eğilimimiz, alışkanlık haline gelmiş çok iyi tanıdığımız bu duygusal tepkiler sürekli suladığımız ve beslediğimiz tohumlar gibidir. Ancak her durduğumuzda ve esas enerji ile anda kaldığımızda bu eğilimleri pekiştirmeyi bırakır ve kendimizi yeni olasılıklara açmaya başlarız. Eski bir alışkanlığa farklı bir tepki verdiğinizde değişiklikleri fark etmeye başlayabilirsiniz. Eskiden öfkelendiğinizde sakinleşmeniz belki üç gün sürüyordu. Ama öfkeli düşünceleri sekteye uğratmaya devam ederseniz öfkenizin bir günde geçtiği noktaya ulaşabilirsiniz. Sonunda bu süre birkaç saate, hatta bir buçuk dakikaya düşebilir.
Çilenizden kurtulmaya başlarsınız. Düşünceleri sekteye uğratmanın, bunları bastırmakla aynı şey olmadığını unutmamak gerekir. Bastırmak, olan şeyi inkar etmektir. Ve bu düşünceleri rahat rahat çürüyebilecekleri bir yere, yer altına gönderir. Diğer taraftan düşüncelerinizin peşinden koşmak ve onlara takılıp kalmak istemeyiz. Düşünceleri sekteye uğratmak, onlara yapışmakla onları itmek arasında bir yerdedir. Düşüncelerin gelip gitmesine, ortaya çıkmasına ve geçmesine, o kadar da önemli olmamasına izin vermenin bir yoludur. Yapacağımız egzersiz, düşüncelerden tamamen kurtulmak değil, düşüncelerin peşine takılmamak için kendimizi eğitmektir. Düşüncelerden kurtulmak imkansızdır. Düşüncelerden arındığınız anlar yaşayabilirsiniz ve meditasyon egzersizinde derinleştikçe düşüncesiz anların süresi uzar. Ama düşünceler hep geri gelir. Zihnin doğası budur. Ama düşünceleri kötü adam ilan etmeniz gerekmez. Sadece onların ivmesini sekteye uğratma konusunda kendinizi eğitebilirsiniz. Birinci talimat, düşünceleri bırakmak ya da bunları düşünce olarak etiketlemek ve deneyim, deneyiminizin dolaysızlığı ile kalmaktır. Tüm hücrelerinizle alışkanlık haline gelmiş olanı yapmak ve yazdığınız hikayeye devam etmek isteyeceksiniz. Hikaye size değişmezlik ve konfor sağlar. Son derece kısıtlı ve statik olan öz algınızı destekler ve güvence ve mutluluk vaat eder. Ancak bunlar boş vaatlerdir. Getireceği mutluluk geçicidir. Düşüncenizle yarattığınız fantezi dünyasından kaçmamak ve bunun yerine dayanaksızlık hissinizle temasa geçmek üzerine ne kadar çok çalışırsanız, duyguları sadece birer his olarak düşüncelerden, hikayeden, iyi ve kötü hakkındaki sabit fikrinizden arınmış olarak deneyimlemeye o kadar alışırsınız. Elbette güvence arama eğilimi kendini tekrar dayatacak ve zemin kaymaya çalışacaktır. Bunun sağladığı son derece gerçek ve oldukça geçici konforu hafife alamayız. Meditasyon öğretmeni Tara Brach, kitabı Radical Acceptance'da böyle zamanlarda uyguladığı bir egzersizi anlatır. Bu egzersiz Buda'nın baş düşmanı Mara ile karşılaşması üzerinedir. Mara sürekli Buda'nın karşısına çıkıp onu ruhani yolculuğundan vazgeçmeye ve eski aymaz hayatına dönme konusunda ayartmaya çalışan bir iblistir. Psikolojik olarak Mara, alışkanlık haline gelmiş tepkilerimizin bize sunduğu sahte mutluluk ve güvenlik vaadini temsil eder.
Bu yüzden Mara genellikle yanında güzel kadınlar ya da diğer baştan çıkarıcı şeylerle her ortaya çıktığında bu da seni görüyorum Mara, senin bir hilebaz olduğunu biliyorum, ne yapmaya çalıştığını biliyorum der. Ve baş düşmanını birlikte oturup çay içmeye davet eder. Alışkanlık haline gelen dayanaksızlıktan kaçınma haline geri dönmenin cazibesini hissettiğimizde onun gözlerinin içine bakabilir ve seni seviyorum Mara diyebilir. İnsan olmanın kaçınılmaz muğlaklığı ile herhangi bir doğru yanlış yanılgısında bulunmaksızın karşılıklı oturabiliriz. Geçenlerde okuduğum bir kitapta yazar insanlardan geçişteki varlıklar olarak ne tam olarak tutsak ne tam olarak özgür olan uyanma süreci içindeki varlıklar olarak söz ediyordu. Kendimi bu şekilde düşünmek bana iyi geliyor. Bir oluş süreci, bir evrim süreci içindeyim. Ne tutsak ne de tamamen özgürüm. Her sözcüğümle, her eylemimle ve her düşüncemle geleceğimi kendim yaratıyorum. Kendimi hayal bile edemeyeceğim potansiyeller taşıyan çok dinamik bir durumun içinde buluyorum. Sadece rahatlamak ve hayatımın geçişte ve süreçte olduğu gerçeğiyle birlikte yaşamak için ihtiyacım olan tüm desteğe sahibim. Uyanış sürecine girmek için ihtiyacım olan her şeye sahibim. Daimi bir direniş halinde yaşamak ve esas durumumuz olan geçicilik ve değişimin aksini kanıtlamaya çalışmak yerine kaçınılmaz muğlaklığımızla temasa geçmeli ve onu kucaklamalıyız. Sabit ve değişmez olduğumuzu düşünmek istemeyiz. Ama duygusal olarak buna son derece adanmışızdır. Sadece dayanıksız hissetmenin korkutucu ve tedirgin edici rahatsızlığını istemeyiz. Ama herhangi bir dayanaksızlık hissettiğimizde kendimizi kapatmamız gerekmez. Bunun yerine ona dönüp sabit zihinden kurtulmak böyle bir duygu. Kapalı bir kalpten kurtulmak böyle bir duygu. Önyargısız ve serbest iyilik böyle bir duygu. Belki merak eder ve direncimin ötesine geçip iyiliği deneyimleyebiliyor muyum bir bakarım diyebiliriz. Budizm, zihnin gerçek doğasının gökyüzü kadar engin olduğunu, düşünce ve duyguların ise bizim bakış açımızdan gökyüzünü örten bulutlar gibi olduklarını söyler. Gökyüzünün sınırsızlığını deneyimlemek istiyorsak bu bulutlar hakkında meraklı olmamız öğretilir. Bulutlara dikkatle baktığımızda dağılacaklar ve engin gökyüzünü görün- gökyüzü görünecektir. Gökyüzü aslında hiçbir yere gitmemişti. Hep oradaydı ama gelip geçici ve değişken bulutların arkasında bir süreliğine bizden gizlenmişti.
Uyanış yolculuğu disiplin ve cesaret gerektirir. Bulutsu düşünce ve duygularınızdan vazgeçmek başlangıçta hiç de alışkın olduğumuz bir şey değildir. Düşünce ve duygular zihninizin açıklığıyla temas kurmanızı zorlaştırabilir. Ama kendimizi bildiğimizden beri bize eşlik eden eski dostlar gibi olduklarından onlara veda etmeye direniriz. Her meditasyona başladığınızda düşüncelerinizden vazgeçip deneyiminizin dolaysızlığı ile kalabiliyor musunuz diye bir bakmaya karar verebilirsiniz. Belki bugün orada sadece beş saniye kalabileceksiniz. Ancak dikkat dağınıklığının karşıtı yöndeki en küçük ilerleme bile olumludur. Chögyam Trungpa, varlığımızın açıklığını perdeleme eğilimimizi uzaya makyaj yapmak olarak tarif eder. Uzayı makyajsız olarak deneyimlemek isteyebiliriz. Kısa bir süre için bile olsa açık ve kabul edici kalmak, hissettiklerimizi hissetmeye, olduğumuz yerde anda kalmaya karşı derinlerde yatan direncimizi sekteye uğratmaya başlar. Kendi yazdığımız hikayeye inanmak, deneyimlerimizi kendi yorumlarımızla tanımlamak, içimize derinlemesine yerleşmiş bir alışkanlıktır. Fikirlerimizi sanki tartışma götürmezmiş gibi savunuruz. Jane gerçekten özünde kötü biri. Bunun doğru olduğundan eminim. Ralph özünde sevimli biri. Bu konuda kesinlikle şüphem yok. Sabit fikirlere yapışma alışkanlığını zayıflatmak, düşünce ve duygularınızın alışkanlığı ile temasa geçmek için odağınızı daha geniş bir perspektife kaydırmanız gerekir. Drama takılıp kalmak yerine bu düşünce ve duyguların dinamik enerjisini hissedebiliyor muyum diye bakın. Düşüncelerinizin etrafındaki alanı deneyimleyebiliyor musunuz diye bakın. Bunların nasıl ortaya çıktıklarını, orada bir süre kaldıklarını ve sonra geldikleri yere geri döndüklerini deneyimleyin. Düşünce ve duyguları bastırmaz ve onlarla birlikte koşmazsanız kendinizi ilginç bir yerde bulabilirsiniz. İnkarın ya da gerekçelendirmenin olmadığı yer tam olarak ıssızlığın ortasıdır. Sonunda hissettiğiniz şeyi kabullendiğiniz yer burasıdır. Dışarı bakıp gökyüzünü görebileceğiniz yer burasıdır. Meditasyon yaparken geçmişten can sıkıcı hatıralar yüzeye çıkabilir. Bunları görmek oldukça özgürleştirici olabilir. Ama sıkıntılı bir hatıraya tekrar tekrar gidiyor, olayı tekrar tekrar ısıtıyor ve hikayeyi takıntı haline getiriyorsanız bu sizin statik kimliğinizin bir parçası haline gelir.
Tek yaptığınız kendinizi mağdur ya da kurban olarak deneyimleme eğiliminizi güçlendirmektir. Zaten içinizde var olan başkalarını, ebeveyninizi ya da bir başkasını sizi mağdur ettikleri için suçlama eylemi, eğiliminizi güçlendirirsiniz. Bu eski hikayeyi geri dönüştürmeye devam etmek kaçınılmaz muğlaklıktan kaçmanın bir yoludur. Duyguları sözcüklerle beslersek hiçbir yere gitmez, bizimle kalırlar. Bu bir köz parçasının üzerine gaz yağı döküp alevlendirmek gibidir. Sözcükler ve tekrarlanan düşünceler olmadığında duygular bir buçuk dakikadan fazla sürmez. Çok güvenilir, çok sağlam olduğunu sandığınız kimliğimiz aslında çok akışkan ve dinamiktir. Düşünebildiğimiz, hissedebildiğimiz ve gerçekliği nasıl deneyimleyeceğiniz konusunda olasılıklar sınırsızdır. Bizi sabit kimliğin çilesinden kurtaracak ve sabit bir kimliği olmayan varlığınızın kaçınılmaz değişkenliği ile, gizemi ile temasa geçmenizi sağlayacak güce sahibiz. Kendiniz hakkındaki algınız, göreceli düzeyde kim olduğunuza dair fikriniz, gerçekten kim olduğunuzun kısıtlı bir tarifidir. Ama iyi haber şu ki, kendi dolaysız deneyiminizi, tam şu anda olduğunuzu sandığınız kişiyi, gerçek doğanıza açan bir kapı olarak kullanabilirsiniz. Bu göreceli zaman parçasına tamamıyla dokunarak, duyduğunuz sese, aldığınız kokuya, şu anda hissettiğiniz acı ya da konfora temas ederek, deneyiminizde tamamen anda olarak varlığınızın sınırsız açıklığıyla temasa geçebilirsiniz. Alışkanlık haline gelen bütün örüntüleriniz öngörülebilir bir kimlik sahibi olabilme çabalarıdır. Öfkeli biriyim, cana yakın biriyim, mütevazi biriyim. Sadece meditasyon sırasında değil, günlük yaşamımızda da bu zihinsel alışkanlıklarla ortaya çıktıkları anda çalışıp deneyimde kalabiliriz. Yalnız ya da başkalarıyla birlikte ne yapıyor olursak olalım, tedirginlik her an yüzeye çıkabilir. Bu yakıcı ve delici duyguların tehlike sinyalleri olduğunu düşünebiliriz. Ama aslında bunlar bizim hayatın kaçınılmaz akışkanlığı ile temasa geçtiğimizi gösteren sinyallerdir. Ego baloncuğumuzun içinde kalarak bu duygulardan saklanmak yerine gerçekliğin kapıdan girmesine izin verebiliriz. Bu anlar önemli fırsatlardır. Etrafımız insanlarla çevrili olduğunda bile, mesela bir iş toplantısında bir belirsizlik hissettiğimizde nefes alıp bu duygu ile anda olabiliriz. Panik yapmamız ya da içimize çekilmemiz gerekmez. Alışkanlıkla tepki vermemiz gerekmez. Savaşmaya ya da sıvışmaya gerek yoktur. Başkaları ile iletişimde kalabilir ve aynı zamanda hissettiğimiz şeyi kabul edebiliriz.
Bunun için verilen talimatlar en basit haliyle şu üç adımdan oluşur. bir. Tamamen anda olun. iki. Kalbinizi hissedin. üç. Ve bu sonraki anı hiçbir beklentiniz olmadan yaşayın. Ben bu yöntemi yerinde, olan bitenin tam ortasında kullanıyorum. Meditasyon egzersizlerim sırasında ne kadar anda kalabilirsem bu süreç o kadar tanıdık hale geliyor ve gündelik durumların ortasında yapmak o kadar kolaylaşıyor. Ama anda olma çalışması nerede yaparsak yapalım bizi hayatta olmanın gereği olan belirsizlik ve değişim ile temasa geçirir. Bize daha önce kaçtığımız her şeye karşı uyanık olmak ve bunlarla birlikte anda olmak konusunda çalışma şansı verir. Üç taahhüt, dayanaksızlık üzerinde çalıştığımız üç farklı düzeydir. Bunların hepsinin temelinde ise kendinize dost olmanın yanında kendinize karşı dürüst ve nazik olma talimatı vardır. Buna tedirginlik yaşadığınız her an anda kalmaya niyet etmekle başlayabilirsiniz. Bu duygular ortaya çıktığında onlardan kaçmak yerine onlara doğru eğilirsiniz. Düşünce ve duygulardan kurtulmaya çalışmak yerine bunları merak edersiniz. Hisleri yorumlamadan deneyimlemeye alıştıkça insan olmanın kaçınılmaz muğlaklığıyla temasa geçmenin kıymetli bir fırsat, hayatla olduğu gibi var olma fırsatı, hikayesiz bir yaşamın özgürlüğünü deneyimleme fırsatı sunduğunu anlarsınız.